Arkadaşlar bugün sizlere de bir sürpriz paket açacağım. Gördüğünüz gibi burada bir sürpriz paketim var. Tabii ki bu sürpriz paketimin içinden daha çok sürprizler çıkacak. O zaman hemen açmaya başlıyorum. Evet, hemen buradan açıyorum. Evet. Bu arada burada böyle bir sürpriz yazan bir şey var. Evet arkadaşlar, kestim. Evet, gördüğünüz gibi içinde bir şeyler var. Hemen onları buraya dökeceğim. Ya da içinden şöyle seçeyim. Evet, ilk elime gelen şöyle bir paket. Hemen paketimi açıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, ev takımından şöyle bir koltuk çıktı. Pembe bir. Pembe değil aslında, mor. Pembeye de benziyor ama. Evet. Şöyle koyayım hemen. Şimdi arkadaşlar ikinci oyuncağımızı açalım. Evet. Evet arkadaşlar, burada bir paketimiz var. Gördüğünüz gibi bir paket. Bakalım bu paketimizin içinden ne çıkacak. Hemen açıyorum. Evet arkadaşlar, paketimin içinden şöyle bir tarak çıktı. Bence çok güzel görünüyor. Evet, önceden tasarladığım şöyle bir yapıştırma var burada. Evet. Barbie tarağı. Hemen onu da şöyle koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi öbür sürpriz oyuncağımı açacağım. Hemen elime ne geldiyse onu alıyorum. Evet. Şöyle bir paket değil, bir kutu. Hemen bakacağım. Evet, açtım. Bakalım içinde ne var? Evet, içinden şöyle bir e, Dracula'nın eteği çıktı arkadaşlar. Bence çok güzel. Bakın. Böyle beyaz bir rengi var. Şimdi öbür sürprizime geçeceğim. Hemen. Evet arkadaşlar, elime bu geldi. Hemen onu da açıyorum. Bakalım nasıl bir sürpriz. Ay. Evet arkadaşlar. Bunu en iyisi keseyim ben. İçinden bir, bir tane daha paket çıktı.
İçinde ne olduğu biraz belli oluyor sanki. Evet. Ve arkadaşlar içinden şöyle bir saç çıktı. Dalgalı bir saç. Ben gerçekten dalgalı saçı seviyorum ama benim saçım ne yazık ki düz. Düzü de severim. Evet. Ee, bu galiba e, neylerin saçı tam hatırlayamadım. Evet, güzel bir saç. Hemen onu da şöyle koyuyorum. Ve şimdi yine bir sürpriz daha açacağım. Evet arkadaşlar, içinden şöyle bir paket daha çıktı. Bakalım bu paketin içinde ne var? Evet, kesiyorum. Hop, kestim. Ve içinden çok güzel bir oyuncak çıktı. Evet arkadaşlar, bu oyuncak içine bir şey konulması için şöyle bir, burada bir oyuk açılmış. Ben bunun içine genellikle silgi tozu falan koyarım. Yani böyle gereksiz işlerle uğraşıyorum. Evet. Bakalım şimdi hangi sürprizlerimiz var derken bütün oyuncaklarım bitmiş arkadaşlar. O zaman hemen videomun sonunu getireyim. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like butonuna, hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı sakın unutmayın.